Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oynuyoruz. Bunu seçeceğim. Tamam. Ee, kafe adı. Bilgi Kafe. Başlat. Hemen gidelim buradan. Bundan sonra videolara bu sesle başlayacağım. Dur. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Küçük bir ev turu yapalım. Alarm. Yatak. Aga be, sevgilimin fotoğrafıydı. Ne bileyim bu erkek mi? Neyse. Trade. Aman. Trade Road. En sevdiğim okuma kitabı. Bir ışık. Bazen böyle yaparak mutlu ediyorum ve ışık açılıyor. Burası klostrofobisi olan arkadaşlarımı sokmak için. Burası çalıştığım oda. Bir de gitar. Gitarı çaldım. Yani çaldım derken başkasından çaldım. Neyse evet fakiriz çünkü. Sonra burada bir yatak. Ne yatağı mı? Koltuk. Kumanda. Allah Allah ciddi misin? Hem de televizyonu yönetmek için hiç kimsenin bilmediği bir bilgi verdim. Çok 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 bilgili bir kanalım evet. Masa. Yine bir koltuk. Çay. Kimin çayı bilmiyorum. Aynı kitap. Niye iki tane var aman koyayım aynı kitap. İki tane bardak. Üç tane bardak. Bir tane bira. Bir sürü bira. Ne güzel lan. Açabiliyor mu? Neyse. Bir adet tost makinesi. Neyse. Mal değilsiniz ya biliyorsunuz. Buzdolabı. Bir pizza yiyebilir miyim hocam? Oh, doydum. Şimdi işe, işe gidebilirim. yirmi bir, yirmi bin dolarla başlıyoruz. Tuvaleti de bilmeyen varsa göstereyim yani. Mükemmel. Birisi sıçarken ona bakıp sperminizi çıkarabiliyor. Ne diyorum ben ya? Tövbe estağfurullah. Boş konuşmayayım da. Hayır yani elinizi pompalamaya alıştırın. Hayır belki benzinci. Ne benzincisi? Bilgi kafe.
Ben burayı temizleyip geliyorum. Allah'tan temizlemek uzun sürmüyor mesela. <clears throat> Bir şeyin üstüne götürdüğünde direkt şey oluyor. Bilgisayarı buraya koyacağım için bunu buraya koyayım da birisiyle konuştuğunda görsün. Heh, şöyle bak. Oh. Şimdi ilk önce <clears throat> bir şeyler sipariş edeceğiz. Bilgisayarımıza gidelim. Bu arada niye virüs girmiyor lan bizim bilgisayara? Neyse ama zor. Hocam. Bilgisayar kasası. <clears throat> Çok kötü almayalım. Hani o kadar kötü almayalım. üç bin dolar vereyim mi? Yok ya, çok zorluk çekeriz bu arada. Harbi diyorum, o yüzden iki bin dolarlık alıyorum. Ee, sonra koltuk. Ya bundan almayayım, adamlar bel fıtığı olur ama. Bu daha da kötü. Okulda mıyız lan? üç yüz, bu ne? Üf, al şundan ya. Hadi alma alma alma. Alma. Ananı avradı. Aldık artık. Kulaklığa gerek yok. Boşa para vermeyelim. Buradan üç yüz elliliği alayım. Fareden. Farenin iyisi kötüsü mü olur? Al şunu. Laptop almayacağım. Şu, ee, <clears throat> hmm, şu ikisi arasında kaldım. Al şunu. Masa. Masanın iyisi kötüsü olmaz. Yani benim için böyle. O yüzden alayım bir tane yani direkt. Wood table. Marble. Al şunu. Oo, bunlar PlayStation için bunlar. Skin kasasından bir tane açıyorum. Ya bundan gelmesin ya. Tekrar deneyeceğim. Kumara geliyorsa yine ama neyse. Yine ondan gelirse elli dolar. Sikeyim böyle işi. Zarara girdik ama.
Ananı sikeyim. Tamam mı? Çık şundan, beni sinir etme. Bak o tam senin hakkında konuşacaktım. O hırsız gelmesin diye. Döveceğim onu. Gel buraya. Aç kapıyı. Çık dükkanımın önünden. Adam fırladı. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bak bu fakir bir şeyler çalıyor bu arada. Şeyden okudum. Aman kodumu. Şeyden okudum. Bilgisayardan okudum. Öğreticiler yerinde. Ya dedim belki bilmediğim bir şey vardır. İnşallah eşyam yok olmaz. Bir de tekrardan ona para vermek istemiyorum çünkü. Koy. Koymak. Mükemmel. Mükemmel İngilizce. Ay mükemmel Türkçe ne İngilizcesi. Bu da hırsız.
Yapamayacaksın biliyorum, çözülmeyecek çünkü.
Evet.
Yarın benim işim var.
Geldim arkadaşlar. Koy. Koymak. Yani bu İngilizcenize, ay Türkçenize hayran kalıyorum. Ya ben niye Türkçe'ye İngilizce deyip duruyorum ya? Hayırdır birader? Beğenemedin mi? Senin beğenmen için yapmıyorum zaten. Adam ol. Sinirliyim zaten. Niye sinirliyim ben de bilmiyorum. Anlık bir sinir hocam. O hırsız çocuk gelirse, evsiz gelirse onların al. Mükemmel bel fıtığı olma, olmayacağınız bir sandalye koymak. Koymak. Son eşya. Sonra dükkana çık. R B, R B dört yüz. Bu ne oluyor? Kasa. İyi bir kasa aldım yani. Uzundan da almaya konum bir zahmet. Çevir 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 çevir. Tamam. Aç.
Ne kadar bu? üç yüz elli. Bu ne? yedi yüz altmış üç. Sipariş etmek varken niye buradan alıyorum? Mouse doksan dokuz. Bak bunu alabilirim. Kulaklık. altı yüz altı yüz doksan dokuz T L ne? Sipariş eder daha, daha güzelini alırım. Deli etme lan beni. Hoş geldin abi. Geç otur. Mükemmel. Bak o hırkız, hırkız, hırkız nam. Hırsız geliyor, her şeyi bozuyor. Müşterinin yanına gidiyor. Burada duracağım böyle. Beyzbol sopamı da alayım. Adam parayı vermeden kaçarsa onun amına. Ne oynuyor gidip bakayım. Ne oynuyorsun lan? Senin amına. Keşke bakmasaydım. Birader hayırdır? Hayırdır? Oğlum nasıl bir beyzbol sopası lan? Benim internet kafemin yanından öyle geçme. Nasıl? Güzel dövdüm değil mi bak? Aa da böyle dövdüm, gördün mü? Adam nasıl düştü lan? Hırsız içeri gelmeden öldürmem lazım. O yüzden bekliyorum. Bak orada bak şerefsiz çocuk. Evsizin de gelmemesi lazım. Oo abi gel parayı öde ama, tamam mı? <coughs> yüz kırk yedi dolar çok iyi. Teşekkürler abim. İnternet gel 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 gel. Gel gel bir şey demeyeceğim ya. Elimde neden beyzbol sopası var dersen vurmak için. Ama topa. Şaka yaptım, topa değil sana canım kardeşim. Bak şu abi kesin bize gelecek. Amına. Bir gün zengin olup sizin var ya aman ne koyacağım. Ne haber polis abi? Polissin değil mi? Vuracaktım bak. Biz de işte internet kafe işliyoruz. Şehrimizdeki hırsızları dövmek için. Ne oynuyor lan bu? İnşallah oyunu. Oo reis. Oyun oynuyor ya adam işte ya.
Geçen videoda değilken bir tane kadın gelmişti. FIFA oynuyordu. FIFA yirmi almıştım. Hiç G T A oynayanı görmedim ben. Boşaldım. Bir tane daha sistem kurmam lazım benim. Bir makine alacağım ben, dur dur. Şu adam da gitsin bir. Parasını ödemeden giderse çünkü. Reis hala mı oynuyorsun ya? Sen geri gidiyorsun. Heh. Oyunu biliyor, ben karışmayayım. Kasayı sağa koysaydım keşke. Sen üzgün olmasaydın. Seni, sen de üzgünsün bak, seni de vuracaktım. Abi sen bayağı para vereceksin herhalde. İki saattir oturuyorum burada ama. Yani. Ben bir jetonluk makine alacağım ya. Jetonluk. Sonra da bir sistem kurarız. Biraz para kazanıp. Çok zor ilerliyor oğlum. Şey. Kafe. Bizim ışığımız kapalı dursa da olur reis, fatura gelmesin. Ne oluyor lan? iki yüz kırk sekiz T L. Ayaklarından öpeyim abi. Hemen şuradan makine alayım da zaman zaman. Niye her oyunda zaman... Bak. O faturayı senin dört bin üç yüz T L. Unfair atak ne ya? Abi deli oluyorum ya. Bu kadar olmaz ya. Cidden olmaz. Yani öde ya, sikeceğim. Tövbe tövbe. İnternet kafe ama oynayacak oyun. Siktir lan. Bir sürü oyun al. Paranı biriktir ve bilgisayar al. Bu iğrenç yere gelme. Artı on sekiz video izleyen birini gördüm. Bir daha asla gelmeyeceğim. Paranı biriktir. Görürsünüz siz lan. Hemen koyayım. Çok iyi bilgisayar alacağım. Görürsünüz. Bunun yerine bilgisayar toplayak bu arada. Bilgisayar kasası. Ee, artık iyi bir şeyler almamız lazım. Gerçek diyorum. Yani o kadar da şey olmamak lazım.
Her şeyin en pahalısından oluyor. En sonunda batacağız ya. Bunun da en iyisinden almayalım bir zahmet. Monitör. Monitör sıkıntı ya. Uf. Bundan alacağım. Belki masaya laf diyorlardır. Buna buna. Masaya niye laf etsinler? Al işte şunu. Daha ucuz yok mu? Var. iki yüz doksan dokuza al. Çıkış. Biz battık bu arada. Harbi diyorum battık. Sıçtık biz. Saat kaç? Saat dokuz olmuş bile. Şunları yerleştireyim gideyim. Uçtum. Bunu da açacağım. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Hı. Bu bilgisayarı da yapıp videoyu bitireceğim. Bir anlık bir donma yaşadık oyunda ama sorun olmaz. Bak bu klavye daha iyi işte. Koy. Düzgün koydum evet. Ya ver şunu ya. Sen verene kadar adam eşya çalacak. Güzel bir bilgisayar aldık. Parayı topla dediniz. Lan bu daha büyük. En ucuzunu aldın. Ne bekliyorsun? Mouse. Bir saniye hocam. Al şunu bir. Koy. Köşeye koy. Al şunu.
Cyber. Güzel bir kasa aldım bilerek. Şunu da şu şekil koyacağım. Biraz büyükmüş sanki ama. Koy bunu da. Son olarak da boz çayı, sandalye. Bir de mouse kalmış yerde. Biraz kirli lan bu. Biraz değil, kirli. Bizimki de kirli. Bir şey diyoruz mu? Ver şunu. Heh. Ne oldu? Neyse şunu bir koy. İnşallah bir şey çalmadınız bak. Çalmamışlar, iyi. Koy şunu da. Tamam, şimdi uyuyalım. Kaydedelim. Videoyu bitirelim. Sabah oluyor da benim kaydetmem lazım. O yüzden uyumam lazım. Koş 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 koş. Ev neredeydi? Sabah oldu. Kapat şunu. Ve koş. Kapat koş. Kapat koş. Koş. Zaten açım. Önce uyuyup sonra. Oğlum oyunu kaydetmem lazım. Bak uyu. Heh. <sighs> Yemek yiyip videoyu da bitirelim o zaman. Senin gibi alarmam abi. Oyunu da kaydettik. Tamam. Buzdolabı. Konserve gıda. Ye. Kuru ekmek mi yiyorum lan ben? Sadece ekmek var. Ekmek arası çorba. Ya da çorbaya ekmek katıyorum herhalde. Buzdolabında bir bok yok zaten. Tencere. Oğlum ben bekarım lan. Ben evlenmek istiyorum. Niye hepsi aynı bunlar? Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.